Siparişler gelmedi ne demek? Nasıl gelmedi Yılmaz? Peki bizimkiler ne diyor? Tamam, tamam anladım. Sen merak etme. Bunca yıllık hukukumuz var. Ben bir soruşturayım, ararım seni. Tamam mı? Eyvallah.
Ziya Bey.
Gel kızım.
Kahveniz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
E, kızım, bana Yakup'u çağır. Hemen gelsin yanıma.
Peki Ziya Bey.
Kerem'i görmedim hiç. Nerelerde o?
Ben de bilmiyorum ki Canan. Telefonu da evde unutmuş. Başına bir şey mi geldi acaba?
Aman canım, evham yapma hemen. E, koskoca adam oldu, arkadaşlarıyla takılıyordur. Değil mi Yakup?
Tabii canım. Ne olacak başka?
Nasıl olmuş Defne?
Dinleniyor. İyi, iyi.
Dur bir de ben bakayım.
Otur Şükran. Biraz dinlensin kızcağız.
Ama anneciğim şimdi onun desteğe ihtiyacı var. Yani Allah korusun bir delilik yaparsa çok kötü olur.
Ben odadaki her şeyi toplattım Şükran. Korkmana gerek yok.
Yakup Bey, Ziya Bey sizi çağırıyor.
Hı. Tamam.
Ne oldu ki?
Ne olacak hayatım? İşlerdir mutlaka.
Bir hafta sonumuz var, onda da rahat yok.
Ne demek aksilik oldu Yakup? Böyle iş mi olur?
Gönderecektik baba ama yani...
Bu adamlarla kaç yıldır iş yapıyoruz. Bir gün olsun mahcup olmadım onlara. Ama işleri sen devraldıktan sonra her şey tepetaklak oldu.
Benim kabahatim yok baba. Lojistik firmasının hatası.
Bu adamları sen getirmedin mi başımıza? Bütün sorumluluk senin. Rezil ettin bizi, rezil.
Baba, ben Harun'la konuştum. Birkaç güne her şeyi halledecek. Zararımızı da karşılayacak.
Marifet mi şimdi bu? Hadi paramızı kurtardık. Peki Yılmaz Bey'le olan dostluğumuz ne olacak?
Onun güvenini nasıl geri kazanacağız biz? Her şeyi eline yüzüne bulaştırdın Yakup. Keşke bu işleri sana bırakmasaydım. Kahraman olsaydı bütün bunlar başımıza gelmezdi.
Yine kahraman, yine kahraman. Nasıl bir adammış bu böyle ya?
Bana sesini yükseltme Yakup.
Yükseltirim baba!
Otur şuraya!
Hayır oturmayacağım. Artık buraya kadar geldi, anlıyor musun? Artık beni dinleyeceksin.
Yakup kendine gel.
Kavga çıktı.
Neler oluyor ya Rabbim?
Canan. Otur yerine.
Senin o çok temiz bildiğin, üstüne toz kondurmadığın kahraman var ya... ...işte o sizi kandırıyor. Bütün aileyi kandırıyor. Ama suçlu benim, öyle mi?
Ne diyorsun sen? Kahramana iftira atma.
Gerçekleri söylüyorum. O yere göğe sığdıramadığın oğlun yalancının teki. <laughs> Şimdi merak ediyorsun değil mi ne yalan söylediğini? Üzüleceksin ama söyleyeceğim. Çünkü ok yaydan çıktı bir kere.
Sus! Kahraman yalan söylemez.
Susmayacağım baba. Senin torun geliyor diye kandırıyorlar. Hepimizi kandırıyorlar. Çocuk falan yok. Defne hamile değil baba.
Ne diyorsun sen? Kahramana iftira etmeye utanmıyor musun ha?
İftira değil baba, hepsi doğru. Hepimizi kandırmışlar. Ayakta uyutmuşlar bizi baba. Senin o biricik oğlun sahtekarın biri.
Çık dışarı! Çık!
En sevdiğin oğlun sana yalan söyledi baba. Bunu öğrenince bana yaptığın haksızlığı anlayacaksın.
Çık!
Yakup haklı baba. Hastanede öğrendim ben de. Doktor söyledi hamile olmadığını.
Doğru mu bunlar Kıymet Hanım?
Siz de biliyordunuz değil mi anne? Hepiniz kandırdınız bizi. Sen, Defne, Kahraman.
Çıkın dışarı!
Şimdi anladın mı baba?
Çıkın dedim!
Yeter artık ya, yeter. Aşağı kahraman, yukarı kahraman.
İyi yaptın Yakup. Şimdi ayıklasınlar pirincin taşını.
Yıllarca beni hep ezdiler. Haklı olduğum zamanlarda bile inanmadılar bana. Sanki o öz, ben üvey evlat. Bisiklet almıştı babam küçükken. Kahramanla ikimize. Bir tane. Kahraman bisiklete binmeyi çok zor öğrendi. Binip düşüyordu. Binip düşüyordu. Tekerleğin tellerini yamulttu. O zaman da köpürdü babam. Tabii suçlu yine ben. Yakup, niye kırdın? Kırmadım baba dedim. Ben kırmadım. İnanmadılar. Sen kırmışsındır dediler. İnanmadılar bana Şükran.
Canım benim.
Hep onların gözüne girmek için uğraştım dedim baba. Hiç görmediler beni. Hiç görmediler. Onlar için varsa yoksa kahraman, hep kahraman.
Merak etme Yakup. Yakında senin kıymetini anlayacaklar.
Anlayacaklar Şükran. Anlayacaklar. Bu sefer kahraman kurtaramayacak paçayı. Göreceksin bak.
Derdiniz ne? Kahramanla Defne'nin boşanacağını söylediniz. Defne'nin intihar ettiğini söylediniz. Şimdi de bu. Her şeyi böyle ortaya dökmek hoşunuza gidiyor herhalde.
Ne yapalım anne? Biz saklayamıyoruz böyle şeyleri.
Ben senin iyi niyetinden şüpheliyim kızım. Sen Defne'yi kıskandığın için yapıyorsun bütün bunları.
Ben mi kıskanıyorum? Ha, ait güleyim bari.
Babam çok üstüme geldi anne. Her seferinde kahramanı göklere çıkarıyor, beni yerin dibine sokuyor. Ben de tutamadım kendimi.
Baban az bile söylemiş. Sen kahramanın tırnağı bile olamazsın.
Ne? Ayıp oluyor ama anne. Sen bir yandan, babam bir yandan, ne oluyor ya?
Hakikaten ya. Siz ne istiyorsunuz benim kocamdan? Ne bir yalanımızı gördünüz ne bir şeyimizi. Sizin gibi dümen de çevirmiyoruz.
Bana bak Şükran. Lafını bil de konuş. Terbiyesizlik etme.
Anne, çıkar mısın artık?